Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört bölüm iki yapacağım arkadaşlar. Ee, en son burada kalmıştık. Boss'u yenmiştik. Ee, bugün de inşallah yeni bir boss'umuz olacak. Hadi bakalım başlayalım. Ben bölümü başlattım çünkü video kaydı gidiyor. Ve ben buralara azıcık baktım arkadaşlar. Biraz biraz anladım. O yüzden şey yapmayacağım. Hı, tamam. Buradan sonrasına bakmadım. O yüzden. Lan! Demek ki bölümler gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. O şeyle mesela derdimiz çok olacak kesin. Tek atıyordur o da. Ya da bir tane can götürüyordur. Bunu çekersem kapanıyor mu? Yok. Kapanmıyor. Şuradan nasıl çıkacağım? Ha, geri gideceğim. Oy, fena uçtum öyle, ben ne yaptım? Bakın. Şimdi kütük parçalanır mı burası? Ya, boşuna denemeyeceğim. Hayır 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 hayır. Parçalandı. Abi baştan başladım. Yine buradan çıkamayacağım değil mi? Ya abi. Gebert beni de. Aa, tek atıyormuş. Ah tamam, buradan başladım. Hadi hadi sen oğlum. Hadi lan. Ya abi ya. Aceleden yapamadım.
Tamamdır. Dur oğlum. Oğlum. Ya. Almayacağım lan yıldızları. Tamam hadi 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 hadi. Hadi lan. Of. Son anda. Oh. Son anda ya. Neyse şimdi. Sıralı sıralı geliyor. Tamam ya, kolay bunlar. Kolay ya aynen. on dakikalık bir video olacak. Bak minimum. Minimum on dakika. Ay. Geber. Tamamdır. Hayır. Abi nasıl ya? Hadi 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 hadi. Ya abi. Çarpsa ölür müyüm? Denemeyeceğim. Hadi. Of tek attı. Bu arada arkadaşlar ninjalar iki vuruşta ölüyor. Yani biliyorsunuz ben niye söyledim ki bunu? Wing. Evet. Anladım.
Bu süreli herhalde. Değil mi? Evet, süreli. Oo, çok kısa süre. Lan çok kısa lan süre. Nasıl çıkacağım? Aşırı hızlı olmam lazım. Hii. Çık bakalım. Tamamdır, güzel gidiyoruz. Lan dediğim anda ya. Neyse, en azından güzel gidiyoruz. Dur bakayım bir düşüneyim ne kadar hızlı olalım lazım. Hmm, başla. Tamam. Kare. Niye kare? Niye dikdörtgen değil mesela? Lan. Oğlum, telefonu bastım gitmiyor ya. Allah sinir oluyorum ya. Ben ne yapayım? Hadi yetişirim belki. Ah. Neyse, alışacağım, alışacağım, alışacağım. Kare olmasa. Ah! Tamamdır. Şimdi kare yok. Bastır. Bastır, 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 bastır. Bastır, bastır, bastır. Bak güzel olmuş. Öldürüyor. Abi ya. Kaçıncı seviyedeyim ben? Hani bitmiyor da.
Bak pezevenke bak. Lan! Abi yukarı zıplayabiliyor musun öyle? Ne zamandan böyle böyle bir mekanik var? Ay. Abi şu şeyler basılmıyor mu? Bunu açıldıracağım abi. Ya duruluyor işte. Allah'ım ya. Boşuna atraksiyon. Tamamdır. Nasıl açtım? Aa, kare açıyor. Aa. Ha, anladım. Anladım. Biraz uzun sürdü ama anladım. Bak şimdi işte. Şöyle minik bir ittiriş yapacağım. Sonra bunu da şöyle bastıracağım. Bu geçecek. Sonra şuradan çekileceğim. Geleceğim yanına. Basacağım. Tak. Sonra basmış olacak. Şahmat. Oy. Ay, çok güzel, çok güzel, çok güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar.
Hayır. Ama güzel yapmışlar yani. Ve zor yapmışlar. mister Bullet oynarken arkadaşlar aşırı kolaydı. Bak bu zor mesela. Anam. Ona nasıl yetişeceğim? Nasıl yetişeceğim oğlum? Anladım. Gel. Zıpla. Basıyordum. Tekrar gel. Gel lan şuraya. Gel, tek bir şansın kaldı. Ana. Abi bir tane daha var. Oy. Tamamdır. Görüşürüz ninja. Bunlar da bana yardım edip duruyor ya. Biri kapıyı açar, biri bunu yetişmeme yardımcı olur. Bunlar kötü adam mı yardımcı mı belli değil. Hmm, anladım. Ya illa öldürecek miyim sizi? Ama bayağı zıplatıyor yalnız. Tamamdır. Şöyle yapalım. Abi nasıl ya? Nasıl lan? Nasıl? Nasıl ölmüyorsunuz ya? Gel sen de. Al işte bu kadar. Bu da bir bitmedi be. Ne bitmez oyunmuş. Abim ya. Hayır. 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 Ya, seviye kaçta? Bir dakika. yirmi sekizdeyiz biz. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Tamamdır. Easy peasy. Çok erken attım ya.
Aa, bu sefer de çok erken attı. Bir daha gidip gelsin. Hadi. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Ne? Şunu bir yerleştireyim de. Abi bu ne? Anladım. Af! Allah çıldıracağım ha. Gel şuraya. Gel. Allah kıracağım ha. Bu ne ya? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ufak bir işim çıktı. Ben bunu anladım arkadaşlar. Şimdi şöyle gideceğiz. Bu böyle gidiyor ya arkadaşlar. Ben çıkacağım buradan. Şöyle gideceğim. Bug'a girmiş bu. Abi bug'a girmiş. La bug'a girmiş. Ana. Neyse işime yaradı. Bu neyi açtı? Ha. Lan.
Abim. Çıkart beni. Ay ay ay. Teşekkürler. Boss. Bakalım bu nasıl olacak. Bak bu daha büyük. Tam boss'un arkasına girdim. Aa, iki taraftan da geldi. Dur, taktik yapacağım. Tamam tamam tamam. Tamamdır. E yorulmadı. Hala yor ana hala yorulmadı. Apu. Apu. Hadi bunu ne yapıyorum ben ya? Doğru dürüst oynayacağım. Dur. Bir öldür beni. Doğru dürüst oynayacağım. At bakayım. Gel. <clears throat> Üzerimde spamlıyor. Doğuruyor. Lan Yorulmadın bir ya. Lan. Canı gitmedi. E öldü bu. Öö, fabrika. Karanlık fabrika. Ay savaşı mağaralar. Tamamdır arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.